Kolay gelsin.
Hoş geldin, sağ olun, teşekkürler.
Ağı da aldık o kadar ama. Nasılsın anacığım?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok şükür biz de iyiyiz.
Allah da iyilikler versin.
Size de Allah iyilikler versin.
Sağ ol, teşekkürler.
İsim nedir efendim?
Nuriye Burgazlı.
Nuriye Bulgazlı mı?
Nuriye Burgazlı. Evet, Burgazlı. Nuriye Burgazlı.
Ayıp olmazsa yaş kaç Nuriye Hanım?
64.
Maşallah.
Ha.
Benim anladığım kadarıyla av sahasına erken gelmiş.
Ha.
Oltayı koyuvermiş. Birinci sınıf taze alabalık bekliyorsunuz.
Evet.
Balık.
Her akşam tutuyor böyle birkaç tane yiyorum. Başka vakit değil.
Alabalık mı seviyorsun?
Çok sever kalabalık, çok iyiydi.
Bu
<laughs> Senin alabalığı var, başka neyi var?
olur mu canım? Barhal'da dünyanın en güzel coğrafyalarından bir tanesi var.
Şimdi buraya eller az kaldı.
Öyle mi efendim?
Evet.
Var mı balık?
Pek az yani.
Az.
Tuttuk, tuttuk, tuttuk az kaldı.
Ben de hani bayağı bol tutacağız diye koca ağı taşıyorum Artvin'den bu yana ama artık deneriz şansımızı aşağılarda aşağı.
Hı. Ha. Hani gollara atarsın tutarsın. Gollarda bu da olmaz. Giden gol yerinde böyle dönek yerde.
Nerede atacağız onu?
Böyle gider suda ağırla tutulmaz.
Öyle mi?
<laughs>
Çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir, yoksa o coğrafyayı orada yaşayan mı?
Bilmem.
O coğrafyayı orada yaşayan bilir. Akıntıda olmaz mı, o balığı yakalayamaz mıyız biz?
Yakalarız da sen yakalayamazsın. Sen ağa gelmez, o ağa gelmez.
Ha, siz yakalıyorsunuz, ben yakalayamadım.
Buna gel, böyle yaparsın gelir.
Hafif bir uzmanlık durumu da var, balıkçılık var yani.
<laughs> Evet, evet yapıyorum.
Bu başlık ne başlığı?
Bu festu buranın esas da eskiden yani kıyafeti bu. Bu leçek de 56 senenin leçeği.
56 senelik mi?
Evet. Bu örgülerde ben yaptım, bunları da ben yaptım. Bunlar da gene 56 senenin çorapları. Saklamışım. Hatıra olarak.
Kimden hatıra çoraplar?
Kendim almışım, kendim saklamışım işte.
Bey sağ mı?
Sağ hala evde bıraktım da kendim buralara kaçtım. <laughs> Bıraktım evde, kapattım eve kaçtım.
Balığı
<laughs> Balık tutmak için kaçtım ki ona yedireyim çıkarayım daha.
öyle sürpriz mi yapıyorsunuz?
Sürpriz yapacağım balık balık.
Eve gidip ne diyeceksiniz? Bey, bey, üşenmedim, yemedim, içmedim, gittim sana taze alabalık tuttum mu diyeceksin.
Evet.
Allah.
Şorayı da izledim, şoraya indim. Onu da izledim, balığı da tuttum, sana çağırdım, otur da ye diyeceğim artık.
İyi maşallah. Allah herkese böyle eş nasip etsin.
Amin. Amin, amin, amin.
Bu yaşında beyine taze balık yedireceğim diye gölün kenarına gelmiş, derenin kenarına gelmiş.
Amin. Akşam vakti.
Akşam akşam bu serinlikte balık tutmaya çalışıyor Nuriye anneciğim.
<laughs> Balığı
Çok mu seviyorsun beyini?
seviyorum işte. 40 sene, 46 sene beraber ömrüyormuş. 58'den bu yana.
Aşık mı olup evlendiniz?
Aşık olmadım, babam hiç sormadı, verdi her silah ama işte gene idare ettim.
Sormadılar mı size?
Hayır, o zaman sormak yoktu ki. Babam nereye verirse oraya gidecektim. Hiç tanımıyordum bile verdi.
Tanımıyor muydunuz?
Tanımıyordum, hiç görmem.
İlk nerede gördünüz adamı?
Ne bileyim, yolda bir yerde görmüşüm.
Nişanlandıktan sonra mı gösterdi?
Evet, evet, çok zaman sonra.
Aha bununla evleneceksin dedi.
He, evet.
Adamı beğenmeseydiniz ne olacaktı?
Mecbur bekanacaksın. 2 sene askere gitti geldi, artık verdiler götürdüler. Ne oldu oldu, 40 sene aradan geçti, 46 sene.
Babanız görmüş beğenmiş damadı yani.
Evet.
E şimdi nasıl aranız?
Evet işte. Eski insanlar <laughs> idare ediyor.
Hatta o kadar idare ediyorlar ki taze balık tutmak için akşam vakti dere kenarına bile geliyorlar.
Eskiden demişler ki begoğuldansa kara koca yaxşıdır. Ne katı bir tarafı olmasa kocanın sahibinin hali başka. Onun için iyi olacaksın, idare edeceksin. İyi olmaya çalışacaksın.
Kızıyor mu ara sıra size?
Kızlar tabii bağırmamış olur. Ben ona bağırıyorum, o bana bağırıyor.
Ha, siz de bağırmaya başladınız yani.
Nasıl bağırıyorum ama?
Gençken de bağırıyor muydunuz?
Bağırmıyordum o zaman. O zaman o yaştan sonra bağırırsın.
Ha, belli bir yaştan sonra.
Genç zamanı bağırsan dogar. Hiç de kötek niye yememişim, boşuna kötek yemeyeyim.
Kötek yemediniz yani.
Yok, hayır da dogmuş hiç.
İyi maşallah.
At saklamadı, çıplak saklamadı, kötek vurmadı. Neye bağırayım ki öyle ihtiyara?
Rakipler de var sizin maşallah.
Balık
Pardon, pardon, pardon. Pardon, balıktan kaçma.
Hoplayın kalamarı gidelim siyasiye. Roza çıkanında.
Sizin isim ne anneciğim?
Ben Gülfe Aslan.
Buyurun.
Gülfe Aslan.
Gülfe Aslan.
Aslan. Evet.
Nuriye'nin oltasını ödünç mü alıyorsunuz?
Evet. Biz böyle her zaman balık tutuyoruz burada.
Peki onu... Bu ne zamandan beri efendim?
Sanmayın ki ama erkekler tutuyorlar. Biz de tutuyoruz.
Peki erkekler mi daha...
Bak ya balığa bak balığa. Şimdi
Of.
balık tutuyoruz böyle.
Kalmamış ki balık malık bir şey kalmamış. Siz mi tuttunuz efendim?
Evet.
Maşallah. Yemle mi avlıyorsunuz onu yoksa kaşık dediğiniz o şeyden mi koyuyorsunuz?
Niye?
Yem mi takıyorsunuz oltanın ucuna?
Ya evet, evet. Hoca karşı cakal takıyoruz.
Ne takıyorsunuz?
Cakal böyle yerlerde cakal var ya.
Çakıl.
He, cakal, cakal. Yani bir böyle böcek işte onu takıyoruz kanca.
Çakılım?
Böyle indiriyoruz oraya ona takılıyor çıkarıyoruz böyle.
Oh maşallah. Oh maşallah. Peki erkekler mi daha iyi avcı, hanımlar mı daha?
Ya erkeklerde de var, kadınlarda da var. Tutabiliyoruz biz de yani.
Gördüğüm kadarıyla amcaların eli boş ama sizin maşallah bir yarım kiloya yakın kocaman bir kırmızı benekli gerçek alabalığı tutmuşsunuz.
Evet.
Bu Nuriye Hanım'ın mı sizin mi?
Ne?
Balık.
Benim.
Sizin, siz tuttuğunuz için.
Evet. Evet.
Olta ortak ama
Ortak ama o tutamaz.
Kolay gelsin dayı.
Allah razı olsun, sağ olasın yanım, siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Evet.
İsim nedir dayı?
Aziz Yıldırım.
Aziz dayı.
Ha.
Aziz Yıldırım mı?
Aziz Yıldırım tabii. Fenerbahçe'nin başkanıydım, bıraktım, şimdi birisi devam ediyor.
Siz Fenerbahçe'nin gerçek başkanı siz misiniz?
Yok yok yok.
Aziz Yıldırım'ı Artvin Yusufeli Barhal'da bulduk.
Ya. Ha.
Ya bu Avrupa Kupalı Şampiyonlar Ligi'nden elenince bir çökmüşsün sen Sayın Başkanım be. Ama UEFA'da iyi gidiyor.
Fenerbahçe.
Yani ligde de iyi gidiyor.
Şimdi
100. yılınız hayırlı olsun Sayın. Mübarek elinizi.
sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ ol da.
Vay Aziz abim benim ya.
Şimdi Fenerbahçe, ben Fenerbahçeliyim.
Eyvallah.
Çok para vermişim. İstanbul'da 15 sene gençliğim orada geçti benim.
Canım koskoca stat yaptınız Aziz Başkan. Yani Şükrü Saracoğlu'sunuz. Siz Şükrü Saracoğlu yaptınız.
Ya.
Fenerbahçe sizinle çağ atladı Sayın Başkan. Bu taraftar sizinle gurur duyuyor.
Ama gitti de efendim Konyaspor'a berabere kaldı.
Ya olur, futbol bu Sayın Başkan. Siz de çok şey istiyorsunuz. Yapmayın gözünü seveyim.
Konyaspor muydu? Sivas mıydı? Neydi?
Sivas'la berabere kalmıştınız. Oluyor ama bayağı bir oluyor. Bak kaç hafta önceydi o Sivas'la berabere kaldılar.
Şimdi yeni. Ben esas buralıyım. Şu dere var ya, bak bu dere aşağı çok odunlar indirmişim ben.
Evet, evet. Biz sizi müteahhit biliyoruz ama Aziz Başkan.
Şimdi tamam, inşaat üzerine çok iş yaptım. Türkiye'de 20 vilayeti gezmişim.
Doğrudur.
Şimdi Aydın'da oturuyorum ben.
Aydın'da mı?
Aydın'da. Aydın'ın Kuyucak kazasında yerleşmişim, orada oturuyorum.
Oradan zor olmuyor mu Fenerbahçe Başkanlığı?
Buraya geldim, buraya geldim, Sile'ye geldim.
Neye geldiniz efendim?
Sile'ye, Sile'ye.
Sıla.
Bak bir de bu suyun sesi. Bu suyun sesine hayrandım, geldim seyret kulaklıyorum.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Haliniz, keyfiniz iyidir inşallah.
Allah'a şükür sıhhatimiz yerinde.
İyi maşallah.
Teşekkürler.
İsim nedir efendim?
Arslan Yıldırım.
Arslan Yıldırım.
Evet.
Fenerbahçe Başkanı'nın kardeşisiniz herhalde siz.
Evet. Biz de Fenerbahçeliyiz.
İyi, ne kadar güzel. Kaç saattir buradasınız?
Vallahi daha yeni geldik.
Niye balık avlayamadınız? Teyzeler avlamışlar.
Vallahi rastgele bu tesadüftür. Balık istediğin zaman da hemen tutamazsın, avlayamazsın.
Acemi şansı mıydı acaba teyzelerinki?
Olabilir. Kısmet meselesidir.
Siz anlar mısınız balık avından?
Vallahi fazla profesörü değilim yani ben bu işin.
Estağfurullah, profesör olmanız gerekmiyor. Bir çekin de belki gelmiştir.
Vallahi bir yere takıldı ama bilmiyorum. Balık herhalde biraz fazla büyük.
Büyük.
Ya gelmiyor.
Ne diyorsun?
İmece yapmam gerekli.
Olur. Bu balık nasıl bir şey? Balina mı var burada? Balina mı yaşıyor? Gelmiyor, yok. Oltayı kıracak.
Herhalde başka bir şeye takıldı galiba.
Siz burada oyalanın biraz. Acık oyalanın. Var var burada balık var. Balık var. Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tabii o teyzeler orada balıkları kurutmuşlar. Aşağıda vardır balık. Bu! Aşağıda diyorum vardır balık. Arayacağız yani, aç kalacak halim. Ben seni balıksız bırakmam. Eyüp'üm. Bırakmam ben seni balıksız. Artvin Borçka'dayız. Karadeniz deyince akla ne gelir? Mısır ekmeği ve mısır. Ahan da bir mısır tarlası. Daha önce mısır topladık mı? Topladık. Peki Karadeniz usulü mısır toplama var mıdır? Bilmiyorum. Öğrenmek mümkün mü? Tabii ki ne. Bir de bulsak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.